Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar sevgili değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikide efsane güzel bir lokal mod ve araçla beraberiz. Bugünkü modumuz, yani lokal modumuz, ee, saman balyaları çift kat ve gördüğünüz üzere bu tırımız, bu tırımız tabi dışı normal, içi lokal. Gördüğünüz gibi. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine Calais Duisburg yapacağız. Bugün de Duisburg şehrinden Calais'e gideceğiz. Umarım başımıza bir şey gelmez. Ve çok güzel bir egzozumuz var. Bu egzoz bayağı hoş bir egzoz. V sekiz orijinal. Yavaştan mar- marşa basıp yola çıkıyorum arkadaşlar. Buyurun. Yavaştan yola çıkalım. Ses hafif kısmak istiyorum. Biraz fazla geliyor sanki. Siz de rahatsız olmayın. altmış beş ideal. Evet arkadaşlar. Yavaştan çıkalım yolumuza. Şu arkadaş bir geçsin. Gördüğünüz üzere yani dorsemiz çok yüksek. Çıkacağım ama çıkamıyorum. Hadi bakalım paşam. Evet arkadaşlar, V sekiz gördüğünüz gibi kükremeye başladı. İsteyen varsa bunun modunu da paylaşabilirim. Yorumlar kısmında ya da diğer sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu ne lan? Burada biraz hız limiti var. O yüzden egzoz kükreyemiyor maalesef. altmışta gidebiliyoruz burada. Ufak tefek kasmalar, donmalar gene başladı. Gene ne oldu la burada? Bakın. Araba durduğun yerde bile ejderha gibi kükrüyor. Lan yine ışık varmış. Neyse, burada birazcık geçebiliriz.
Işık var kardeşim, görmüyor musunuz ya? Hani kornaya bastığınız zaman ne oluyor? Bana bunu açıklar mısınız? Adamlar kırmızı ışıkla bekliyor. Gene bir admin var. Gene admin geldi oyuna. Yavaştan. Yuh! Ne yapıyorsun oğlum? Yol hakkı bizim, niye, niye yürümüyorsunuz ya? Sonunda yürüyebildik. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bak gene troll var herhalde. Döneceğim. O yüzden sollamıyorum. Şu artık egzozu bir konuşturalım ya. Şu tabii bir kapatayım. Hala altmış sınırı. Sonunda hız sınırı bitti gibi. Ya bu yollarla seksenden cidden gidilmiyor arkadaşlar ya. Ufak bir uyarı verdi az önce. Ya bu yolda seksenle mi gidilir Allah'ın aşkına ya? Hani egzozu burada konuşturamıyoruz yani arkadaşlar. Ona böyle engel oluyorlar ya. Bu hiçbir şekilde bana sebebi değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Dinlenme alanı. Yeni yapılan. Sonunda. Yanlış yola girdim. Neyse şuradan gidelim artık. Ha pardon, doğruymuş.
Şuradan ben bir kapatayım abi. V sekiz az daha yakıyorduk. V sekiz az daha yakıyorduk. Az daha V sekizi yakıyorduk arkadaşlar. Bu dorse ban sebebi değil, bilginiz olsun. Bu yol niye tek tek şeride düştü ya? Evet. Oo, fena kasmalara başladı. İleride fena trafik var. Şuralardan yavaş geçelim. Aman abi. Birisi beni götürmesin de. Aynaları biraz zar zor görüyorum. Öndeki arkadaş harbiden şoför. Ananı avradını. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ya bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Adama harbi şoför dedim, adam patladı. Maşallah dediğim iki dakika yaşamadı ya. iki dakika ya, iki dakika. Oha! Ne yapıyorsun oğlum? Öyle bir dorsa geçirme mi var ya? Bizim egzoz başladı. Hadi bakalım. Tabii ben şerit taşırmamı yol boşken yapıyorum arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Admin var herhalde gene. Bakın arkadaşlar. Bu da motor sesiydi. Az önce duymuş olduğunuz ses motor sesiydi.
Aha ters yön. Ba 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 ba. Ne yapıyorsun lan ters yönde? Şeritleri karıştırdım sandım birden. Ömer Nacar. Selamlar sevgiler Nacar. Haydi bakalım. Buralar biraz boş gibi sanki. Yavaşlarken her zaman dörtlümüzü yakalım arkadaşlar. Arkamızdaki kişinin de uyması için, yani yavaşlaması için. Bunu herkes bilmez arkadaşlar. Yani eskiler bilir bu ince detayı. Sesim fazla duyulmuyor olabilir. Yani egzoz sesini duyun diye fazla konuşmuyorum. Allah Allah Allah. Yine Allah'a emanetler geliyor. Dedim ne oluyor? Far, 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 far uyarısı verdi. Açık değil mi lan benim? Anam. Ha, şimdi açık. Az daha oyundan kick yiyorduk. Arkadaşlar bu saatlerde oyundan kick yiyebilirsiniz. Dikkat edin. Yani özellikle farlarınız açık olsun. Heh, adam gitti. Yine biraz patlamış. Daha bir de bunun tren yolu var ya.
Adam şeride sıfıra sıfır gidiyor. Şu an her şey gayet güzel. Arkadaşlar e, videolara like, like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. E, o kadar emeğimiz var. Sevenimiz, izleyenimiz var. Sizlerden tek ricam kanala abone olmanız ve like atmanız. Başka bir isteğim yok sizlerden. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Doğrusu aynaları bayağı kapatıyor. Bunun ve interior'un kurulum modu gelecek arkadaşlar. Bak sollama yapıyor. Yol vermem kardeşim. Boşuna sollama. Efendim öyle şeridine gir. Şimdi kaç kişi var? on kişi var. Sollayabilir ama karşısına gelen olduğu için üstüme çıkarsa suçlu o. Biz şöyle tısıl tısıl yenelim abi. Solluyor sandım birdenbire adam. Kendimi şu an egzozun sesine biraz kaptırdım arkadaşlar. O yüzden pek konuşmuyorum. Allahu Ekber. Hüseyin Bey sağa çekti. Bu saatlerde yollar biraz sakin oluyor. Öğlen saatleri. Yani gerçek hayatta öğlen saatleri. Hani iki civarı, iki, üç civarı. Bak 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 bak. Bak çimleme gidiyor bak.
Ne tehlikeli insanlarsınız siz ya. Allah, az daha araç yatıyordu. Aman abi, aman. Sakat işlerle uğraşmayalım. Bizi bitirirler Niyazi. Zaten bir akıllı siz varsınız. Hadi bakalım paşam. Aferin. Sonunda aklına geldi. Yola devam ki. Önündeki pek hızlanamıyor. Ya da doksanla doksana kullanıyor aracı. Kişi sayısı yedi. Sollayabilirim aslında. Deneyeyim mi? Karşıdan araç inşallah gelmez. Temiz sollama nedir, nasıl yapılır? Vurmadım, görmedim. Kornayı patlatmanın mantığı yok. Vuruş falan olmadı. Vurmuş olsam sen arkamdan o kadar düzgün gelemezsin. Temiz sollama böyle yapılır arkadaşlar.
Egzozu yırtmaya devam. <clears throat> Evet. Buralar sakin giriş. Şu an için. Arkamdaki gelmiyor. Fazla retarderın zararları Allah. Vurduk. Retard Retarder ve motor freni. Yol hakkı şu an benim arkadaşlar. Sol şerit rezerve kardeşim. Burada yüz on levhası var. Eyvah, gene kasmaya başladık. Yani bu ekran kartım üç bin altmış ama hala kasmalar yapıyor. Yani bu benim bilgisayarımla alakalı bir şey değil. Oyunla alakalı bir durum. üç dorsaymış pardon. Abi burası çok dolu ya. Kasmalarla başladı. Geçeceğim. Geçeceğim, bekle. Mecbur durmak zorundayım. Araç da dışarıdan böyle gözüküyor. Tekrardan göstereyim. Tabi bu Tabi bu sadece sizde görünüyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişi de görünmüyor. Admin Bey var. O ne oğlum? Burada kimse gelmediği için geçeceğim.
Direkt otele kayalım. Calais Otel'e. Buranın oteli de değişmiş. Güzel olmuş gerçekten. Yani Calais Otel'e daha ilk defa geliyorum arkadaşlar. Şuraya hemen bir park edeyim aracımı. Şöyle tamamdır. Az daha düzenleyelim. Siz egzoz sesini dinleyin. Evet değerli arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.